Bismillahirrahmanirrahim. Hikmet kelimesinin geçtiği altı ayeti çalışacağız. Birincisi Bakara suresinde. İlk üçü Bakara suresinde ama şununla başlıyoruz. Yu'til hikmete men yeşâ. Hikmeti dilediğine verir. Veren kim? Allah. Yu'ti verir. Hikmeti men yeşâ. Dilediğine hikmet verir. Bunu isteyene verir. Yani isteyen burada Allah tabii ki ama e, bunu kul gibi alıp o şekilde anlayan, anlayanlar bir anlam zorlaması yapıyorlar. Ve men yu'te, kim verildiyse el hikmete, kime hikmet verildiyse fekat utiye, ona verildi, hayren kethira, büyük bir hayır verildi. Ve ma yezzekkeru, öğüt almaz, illa ancak şunlar alır, ulul elbab. Ulul elbab, özlü insanlar diye tercüme edebileceğimiz. Pek akıl işi değil ulul elbab, işin özüne inmekten bahsediyor. Evet, yu'ti verir, yu'te verildi, utiye yine verildi. Ramazan notlarında bunu çalışmıştık, bu ayeti. Şu işte, yu'til hikmete men yeşâ, bu levhada onu yazıyor. Hikmeti dilediğine verir. Bu birinci, birinci parçası ayetin. Hikmet hayırdır. Yani maldan ve ilimden daha önce hikmet istemek lazım. Hikmetin önemini az kişi anlar. Ancak ulul elbab buna değer veriyor. Peki hikmet ne? Sözlükte arayınca hikmet kelimesinin e, birkaç anlamı var. Bir tanesi bilgelik diye tercüme ediliyor ama bu da çok bir şey ifade etmedi. Allah'ın her şeyi yerinde yaratma, her şeyi layık olduğu yere koyma sırrı. Yani biz anlamasak da her şeyin bir amacı var. Yahut eşyanın hakikatini bilmek, bu da hikmet. Gizli sebep olabilir. Hak ve hakikate uygun kısa manalı söz, felsefe de hikmet oluyormuş. Bunun gibi muhtelif anlamlar verilmiş bu söze.
İngilizce'deki wisdom'la karşı geliyor. Ama tam olarak karşılar mı bilmiyorum. Bir de İslam Ansiklopedisinde baktım. Hikmet on yerde kitap kelimesiyle beraber toplam yirmi defa geçiyor. Yani on tanesi kitap kelimesiyle beraber. Şimdi onların ikisine bakacağız. Bu kelimenin e, hikmetle birlikte kullanılması, hikmetin hangi anlama geldiği konusunda yorumlara yol açıyor. Kur'an-ı Kerim'de öğüt anlamına gelebiliyor. Anlayış olabiliyor. Nübüvvet hikmet anlamına gelebiliyor. Kur'an'ın tefsiri veya bizzat Kur'an'ın kendisi e, hikmet olabiliyor yerine göre. Şimdi Hazreti İbrahim'in uzunca bir duası var. Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail diyorlar ki Rabbena takabbel minna. Ne zaman? Kabe'nin duvarlarını tamamladıkları zaman Rabbimiz bunu bizden kabul buyur. İnneke entes semiul alim. Sen işiten ve bilensin. İnsan hayırlı bir iş yapınca Hazreti İbrahim'in sünnetinde bu duayı yapıyoruz. Yapmalı. Rabbena takabbel minna. İkinci duanın ikinci parçası ve tub aleyna. Bize dön. İnneke entet tevvabur rahim. Sen tevvabsın, rahimsin. Tevbeleri kabul edersin ve merhametlisin. Üçüncü duada bu işaretli ayet. Rabbena ve bas fihim. Onların içinde kim onlar? Neslimizden Müslümanlar yap demişti ya. O Müslümanlar içinde, yani İbrahim'in ve İsmail'in neslinden gelenler içinde bir elçi yarat. Rasulen minhum. Onlardan gelen bir elçi. Yani melek değil, insan. Onların içinden bir Rasul, elçi. Bu elçinin üç görevi sayılıyor burada. Üç özelliği. Yetlu aleyhim. Onlara okusun. Ayatike. Senin ayetlerini okusun. Bu bir. Ve yuallimuhum. Onlara öğretsin. El kitabe vel hikme. Kitabı ve hikmeti öğrensin, öğretsin. Bu da iki. Ve yüzekkihim. Onları temizlesin. Hem maddi hem manevi temizlik, hem beden temizliği, hem gönül temizliği, hem de mal temizliği. Bunların hepsi e, temizlenme içine giriyor. İnneke ente muhakkak sen el aziz el hakim. İzzet sahibi ve hikmet sahibisin. El azizül hakim çokça görülür. Yani Allah'ın isimleri içinde en çok sayılan çiftlerden biridir. Belki de en çok e, İzzet ve hikmet sahibisin diye bu iki isim say- söyleniyor. Bir de e, burada hikmet kelimesinden aynı kökten ama burada onlara kitabı ve hikmeti öğret, öğretsin bu peygamber. İşte e, belki dört bin yıl önce Hazreti İbrahim'in ve oğlunun bu duası e, Peygamber Efendimiz olarak kabul edilmiş ve birkaç sayfa ilerisinde bunu nasıl gerçekleştirdiği söyleniyor. Kema erselna, göndermiştik, göndermiş olduğumuz gibi fi, fikum, fikum içinizden, rasulen minkum, kendi cinsinizden bir elçi. Hem sizin içinizden hem de sizin cinsinizden bir elçi. Yetlu aleykum ayatina, size ayetlerimizi okusun. Biraz önceki üç özellik yine sayılıyor. Birincisi ayetleri okumak. Ve yüzekkihim, bu üçüncüydü biraz önce. Tertemiz yapmak onları. Sizi temizlesin. Ve yuallimukum, size öğretsin. Neyi? El kitabı vel hikme. Yine aynı. Ama burada bir dördüncü şey var. Ve yuallimukum, size öğretsin. Bunun aynı kelime. Malem tekunu ta'lemu ta'lemun. Sizin bilmediğiniz şeyleri öğretsin. Kitap ve hikmet bunu karşılamıyor mu? Muhtemelen karşılıyor ama siz kitap ve hikmetten haberiniz yoktu anlamında bilmediğiniz iki şey bunlar. Neden? Çünkü ümmiler içindeydi. E, o, o kavmin bir kitabı yoktu. Onlara kitap nedir, hikmet nedir öğretti. Lokman suresinde Lokman'ın adı geçen bir ayet. Ve lekad ateyna Lokmane. Hani biz vermiştik, muhakkak vermiştik, ateyna verdik. Yine atina'daki vermek. Lokman. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen hikmet sahibi zatlardan biri. Peygamber olup olmadığını bilmiyoruz ama muhtemelen değil. Lokman Hakim diye geçiyor. Ne, nedir Hakim? Hikmetli Lokman. Ona hikmeti vermiştik sözünden geliyor bu da. Yani Lokman Hakim dememizin sebebi ona hikmet verilmesi ayetle sabit.
Enişkur lillah, Allah'a şükret. Birinci söylenen Allah'a şükret denmiş ona. Ve men yeşkur, kim şükrederse fe innema muhakkak yeşkuru li nefsi, kendi nefsi için şükreder. Yani o şükrün faydası kendinedir. Başka ayette biliyoruz ki şükrederseniz arttırırım diyor. İşte bu ona temas ediyor. Ve men kefere, kim de küfrederse, küfür burada şükrün zıttı. Biraz önce şurada men şekere, burada ve men kefere. Şükreden kendine şükreder. Nankörlük eden ise fe innallâhe, muhakkak Allah ganiyyun hamid. Ganidir, hamiddir. Gani bütün zenginliğin kaynağı, hamid de bütün hamdin e, menba ve sonucu. Bütün şükürler ve hamdler ona gitmeli. Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği de birbirine benzeyen kelimeler bazen ard arda ayetlerde söylenir. Burada e, enişkur, uşkur, şükret emri var. Burada, bir sonraki ayette ise la tuşrik billah, Allah'a şirk koşma. Tuşrik kökü şirk. Enişkur lillah, Allah'a şükret. Bunun kökü ise şükür, şekere. Nahl suresinin son ayetlerinden biri şöyle diyor. Ud'u ila sebili rabbike. Ud'u çağır, davet et. Davetle aynı kökten. Rabbinin yoluna davet et. Nasıl? Bil hikmeti, hikmetle. Vel mev'izati, vaaz ile. Ee, hikmet ve öğütle demiş, öğüt, vaaz. Nasıl öğüt? El hasene. Vel mev'izetil hasene. Birincisi hikmetle çağır, ikincisi güzel bir öğütle, üçüncüsü de ve cadilhum, onlarla mücadele et, billeti hiye ahsen, en güzel şekilde mücadele et. Bunların üçü aynı kişilere kullanılmak durumunda değil. Hakikaten iman etmiş birisine hikmetle, birisi hikmetle çağrılır. Ortalarda olan kişiye güzel bir nasihat faydalı olur. Ama e, inatla e, inkar eden için de mücadeleden başka yol yok. Ama buradaki mücadele sözlü mücadele bu. E, Savaşı içeren bir mücadele değil, bu sözlü mücadeleyi söylüyor. Ve e, tabii en önemli mücadele de insanın nefsine karşı yaptığı e, yaptığı mücadele diyelim. Billeti hiye ahsen, e, güzel bir şekilde mücadele. İnne rabbeke, muhakkak Rabbin, huve alemu, en iyi bilir. Bimen dalle an sebilihi, yolundan sapanı, dalle sapıtmak, şaşırmak, an sebilihi, yolundan şaşıranı en iyi bilir. Ve huve alemu, yine o en iyi bilir. Bil muhtedin, doğru yolda olanları da yine o iyi bilir, hidayet. Dalalet ve hidayet yine bu ayette geçiyor zıtlar olarak. Son ayetimizde İsra suresinde. İsra suresinin başlarında bir buçuk sayfa kadar e, Müslümanın on emri diyeceğimiz ondan daha fazla emir ve yasaklar var. Bunlar sayıldıktan sonra diyor ki zalike, işte bu, yani bunlar, mimma evha ileyke rabbuke, Rabbinin sana vahyettiklerindendir. Minel hikme, hikmetten. Ha, demek ki hikmet bunları da içeriyor. Yani biraz önce okumadığımız ama bu ayetin üstünde olan emir ve yasaklar yani hikmetin bir parçasıymış. Neden? Rabbinin sana vahyettiği hikmetlerdendir bunlar. Ve la tec'al, yapma, edinme, ma Allahi, Allah ile birlikte ilahen ahar, başka bir ilah edinme Allah'ın yanında. Fetulka, yoksa atılırsın, fi cehenneme, cehenneme atılırsın, melumen medhura, kötülenmiş ve uzaklaştırılmış olarak. Melum levmedilmiş, medhur da dehredilmiş, uzaklaştırılmış. Ee, Peygamber Efendimiz'e bile böyle bir e, şiddetli emir gelmesi, e, kime yalvarmamız gerektiğini, e, kimi ilah edinmemiz gerektiğini çok açıkça söylüyor. La tec'al ma'allahi, Allah'la birlikte edinme, ilahen ahar, başka bir ilah. El Fatiha.